Merhabalar, bugün Edward Hallett Carr'ın o çok bilinen eseri Tarih Nedir üzerine biraz kafa yoracağız birlikte. Elimizde kitabın çevirisi var, bir de Richard Evans'ın yazdığı önemli bir giriş yazısı. Amacımız Carr'ın tarih, tarihçi ve olgular arasındaki o şey biraz da kışkırtıcı fikirlerini sizin için netleştirmek. Hazırsanız başlayalım mı?
Başlayalım tabii. Carr ilginç bir isim. Sadece akademisyen değil, biliyorsunuz diplomatlığı var, gazeteciliği var, Sovyet tarihi uzmanlığı, yani çok yönlü. Tarih Nedir de aslında bin dokuz yüz altmış birdeki Trevelyan konferanslarına dayanıyor. Sonra B B C'de de yayınlanınca bayağı geniş kitlelere ulaşmış. Yani sadece akademik bir tartışma değil, Isaiah Berlin gibi isimlerle girdiği bir polemik de var işin içinde.
Evet ve sanırım en çok akılda kalan, hani sürekli alıntılanan fikri, tarih, geçmişle bugün arasında bitmeyen bir diyalogtur. Çok hoş bir ifade ama pratikte ne demek bu?
Yani bir nevi öyle aslında. Şöyle düşünün, Carr diyor ki tarihçiyle olgular sürekli etkileşim halinde. Karşılıklı bir ilişki var. Hani meşhur sözü var ya, nesnel tarih yoktur diye. Aslında orada kastettiği mutlak nesnelliğe ulaşmak imkansız gibi bir şey. Ama yine de çabalamak lazım diyor. Olgular kendi kendine konuşmuyor çünkü. Tarihçi onları seçiyor, bir sıraya koyuyor, e, konuşturuyor adeta, yorumluyor.
Hmm. Mesela Sezar'ın Rubikon'u geçmesi. Milyonlarca insan geçmiş o nehirden belki ama neden Sezar'ınki tarihsel bir olgu?
Çünkü tarihçi ona bir anlam yüklüyor, öyle mi?
Seçiyor onu.
Aynen öyle. Seçiyor ve yorumluyor. Ya da şey örneği var kaynaklarda. Stalsbridge'deki zencefilli çörek satıcısının linç edilmesi. Hani kanıtı zayıf dense de bir tarihçi bunu alıp işleyince, anlamlı bulunca tarihselleşiyor.
Anladım, anladım. Yani tarihçi biraz şey gibi, müze küratörü gibi belki de. Geçmişten parçalar seçip sergiliyor.
Çok güzel benzetme, tam olarak bu. İşte bu da bizi Carr'ın diğer önemli uyarısına getiriyor. Diyor ki, tarihçiyi incelemeden önce onun tarihi ve toplumsal çevresini inceleyin. Yani tarihçinin kendisi de tarihin bir parçası.
Evet, kaçınılmaz olarak kendi zamanının gözlükleriyle bakıyor. Hatta kullandığı dil bile. Kaynakta geçiyordu, Fransız devrimindeki kalabalıklara baldırı çıplaklar mı diyor yoksa ayak takımı mı?
Tabii bu bile bir yorum içeriyor, seçilen kelime bile.
Grote'nin Atina'yı anlatırken bin sekiz yüz kırklar İngiliz liberalizmini yansıtması, Mommsen'in Roma'sı bin sekiz yüz kırk sekiz sonrası Alman hayal kırıklığını. Bunlar çok net örnekler.
Kesinlikle. Tarihçi geçmişe kendi çağının sorularıyla, kendi dertleriyle bakıyor ister istemez. Carr diyor ki, bunun farkında olmak lazım. Asıl mesele bu.
Peki, peki ya şu meşhur Kleopatra'nın burnu meselesi? Yani tarihte şansın, rastlantının rolü yok mu? Bir aşk hikayesi, bir hastalık, bir erken ölüm. Bunlar akışı değiştirmez mi?
Carr bunu reddetmiyor aslında. Yani evet, Kleopatra'nın burnu farklı olsaydı belki Antonius etkilenmezdi. Ya da işte Beyazıt'ın gut hastalığı olmasaydı Timur'la savaşın sonucu farklı olurdu. Lenin erken ölmeseydi Sovyet tarihi başka yöne giderdi. Bunlar mümkün. Ama Carr'a göre bunlar tarihçinin aradığı anlamlı nedenler değil. Daha çok e, açıklama ve yorumlama kalıbına oturan, genellenebilir, geçmiş ve gelecek için bir ders çıkarılabilecek nedenleri arıyor tarihçi.
Yani rastlantılar neden sorusuna tatmin edici, derinlikli bir cevap vermiyor Carr'a göre.
Aynen öyle. Tarihçinin işi yargılamak değil diyor Carr, anlamak ve açıklamak. Sürekli niçin diye soruyor. Genellemeler yapıyor ama bunlar fen bilimlerindeki gibi katı yasalar değil tabii. Daha çok eğilimler, örüntüler.
Anlıyorum ama bu görüşler özellikle nedensellik ve hani ahlaki yargıyı dışarıda bırakma meselesi epey tartışma yaratmış sanırım. Kaynaklarda bayağı sert eleştiriler de var.
Hem de nasıl? Mesela G R Elton çok sert eleştirmiş. Carr'ı tehlikeli bir göreceliliğe kapı açmakla suçlamış. Hani her şey gider gibi bir anlayışa yol açabilir diye. Hugh Trevor Roper ise daha da ileri gitmiş, Carr'ı başarıya tapmakla, yani kazananların, özellikle de Stalin gibi figürlerin tarafını tutmakla itham etmiş.
O ağır ithamlar.
Evet, ahlaki yargıyı tarihçinin işi olmaktan çıkarması, özellikle Holocaust gibi büyük trajediler söz konusu olduğunda çok ciddi etik sorular doğurdu tabii. Yani tarihçi hiç mi bu yanlıştı demeyecek. Bu çok tartışıldı.
Zor bir soru gerçekten. Öte yandan postmodernistler de onu fazla ampirik, fazla olgucu bulmuşlar. Hani eski usul nesnellik peşinde koşuyor diye eleştirmişler. Tam arada kalmış gibi.
Evet, farklı cephelerden eleştiriler almış ama Carr'ın temel derdi şuydu: tarihçi kendi konumunun, kendi öznelliğinin farkında olmalı ve bunu aşmaya çalışarak geçmişi anlama çabasını sürdürmeli. Zaten ona göre tarih nedir sorusunun cevabı da sabit değil. Tıpkı tarih gibi o cevap da sürekli yeniden şekilleniyor.
O zaman özetlersek, Carr bize diyor ki, tarih dediğimiz şey öyle rafta duran, bitmiş bir olaylar listesi değil. Aksine tarihçiyle olgular arasında sürekli devam eden dinamik bir etkileşim, bir diyalog.
Aynen.
Mutlak nesnellik belki bir ideal ama ulaşılması zor. Önemli olan tarihçinin kendi bakış açısının farkında olması.
Ve bu diyaloğun yönünü belirleyen şeylerden biri de bizim geleceğe nasıl baktığımız. Yani geçmişi yorumlama biçimimiz, gelecekten beklentilerimizden, umutlarımızdan, hatta korkularımızdan bağımsız değil.
İyi tarihçi, Carr'ın deyimiyle geleceği iliklerinde hisseder. Geçmişle gelecek arasında bir köprü kurar.
Çok ilginç. O halde dinleyicilerimize şöyle bir soruyla veda edelim. Carr'ın geçmişle şimdiki zaman arasındaki bu bitmeyen diyalog fikri üzerine düşününce, acaba bizler günümüzdeki olayları yorumlarken kendi tarihsel ve toplumsal koşullarımızın, kendi gözlüklerimizin ne kadar farkındayız? Hani bazen bu kaçınılmazdı veya tek doğrusu buydu dediğimiz yorumların arkasında aslında bizim kendi yaptığımız seçimler ve kendi bakış açımız ne kadar rol oynuyor, bunu ne kadar ayırt edebiliyoruz?